E, Kartal'a, Kartal'dan Şiran'a, Şiran'dan Gümüşhane'ye, Gümüşhane'den tüm e, yurda e, güzellikler tecelli eder. Bizim her zaman söylediğimiz şeylerimiz vardı. Burada e, farklılıklarımız bizim zenginliğimizdir. Bunu da ŞİDEF olarak iyi e, yaptığımızı düşünüyorum. Ve biz de e, Paşapınar Köyü'nün e, çalışmalarına her zaman, yani bugün daha önceki başkanlardan işte Cihangir Başkanımız vardı. Sonra Özer Başkan görev aldı. Sonra Turan abi hep yer aldık. E, yani dediğim gibi bu sivil toplum kuruluşları hareketini toplumun en e, küçük yapı taşı, birleştirme, bütünleştirme adına çok çok önemseyelim. Çünkü buradan doğan kıvılcımlar ülkemizin güzelleşmesi için çok güzel e, adımlara gideceğine inanıyorum. Ve bugün de e, tabii ki bu konu farklı algılanmasın. Memlekette farklılıklarımızı kucaklaşma adına, birleşme adına bu sivil toplumda tabiri caizse birbirimize dokunmaya, dinlemeye ihtiyacımız var. Bunun için bu, anlam, bu programı çok anlamlı buluyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da inşallah e, daha güzel faaliyetler yaparız. Sayın Başkanıma da bu faaliyetinden dolayı teşekkür ediyorum. Herkesin de yeni yılını da bu vesile tebrik ediyorum. Saygılar sunuyorum.